Peki ya da neyi hedeflemek lazım? Tabii ki iş sağlığı güvenliğinin temel hedefi sağlıklı çalışma alanları. İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına gerçekleşen her hizmetin iş sağlığı güvenliği açısından kontrollü koşullarda gerçekleşmesini sağlamaya çalışmak hedefimiz olarak belirlendi. Ve bu hedef çerçevesinde de doğal olarak işletme neredeyse işte biraz önce söylediğimiz gibi şehrin bütünü, sokakların hepsi yapı ya da iş sağlığı güvenliği yapılanmasının uzanacağı alanlar olarak nitelendirildi. Her yöneticimizin üstünde çok ciddi riskler olduğunu biliyoruz. Bütün iş yerlerimiz için geçerli bu. Yani belediye değil, diğer işletmeler için de yöneticiler önemli düzeyde riskle karşı karşıyalar. Ve ek olarak da iş sağlığı güvenliği riskleriyle, yani ekonomik risklerin yanında işte salgın zaten ciddi bir sorun olarak ve gösterici olarak da karşımızda. Ama iş sağlığı güvenliği riskleri de yöneticilerin hiç az değil. Yöneticilerin bu risklerini optimize etmek, katlanabilir düzeye indirmek iş sağlığı güvenliği organizasyonunun hedefi diye nitelendirilebilir. Gene bu kalitesizlik, iş sağlığı güvenliğindeki kalitesizlik sorunları ya da iş sağlığı güvenliği hizmetindeki kalitesizlik sorunlarına yönelik olarak da onlardan ortaya çıkan tazminat ve cezaların da kaynakların gereksiz biçimde harcanmasına yol açtığını ve bunu engellemeyi de hedeflerimiz arasında koyduğumuzu söyleyebilirim. Ayrıca gene iş sağlığı güvenliği alanında kullanılan kaynakların optimize edilmesi, verimliliğinin arttırılması da bizim bu işletmede hedeflerimiz arasında yer aldı. Ayrıca bir başka hedefte tüm belediyelere ve kamu kuruluşlarına örnek olabilecek bir performans yapısına, performansa ulaşabilmekti. Hayır, bu hedeflerimize ne kadar ulaştık, ne kadar ulaştık çok abartılı bir laf olduğu öylesine bir ifade. Çok çok başında olduğumuzu tekrar ifade etmeliyim. Ama bu hedefler tutturulabilir mi sorusuna, özellikle bu hedef tutturulabilir mi sorusuna <clears throat> yanıt verebilirim. 300'den fazla iş sağlığı güvenliği profesyonelini bir arada tutan büyük bir yapıdan bahsediyoruz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. 29 ayrı iştirak, 2 bağlı kuruluş, belediye bünyesinde geniş bir yapılanma.
Evet.
Bunların
Görünüyor mu?
yüksek miktarda harcamaları, yani aslında topladığınızda her birinin oldukça ciddi harcamaları var. Bunları tek bir hedefe doğru yönlendirebilirsek verimliliği arttırabileceğimizi de düşündük ve bunu da hedefledik açıkçası.
Peki dedim ya, bir diğer noktamızda kamu işyerleri, kamu işyerlerinde iş sağlığı güvenliği. Hani işletme olarak iş sağlığı güvenliğine ihtiyacımız ayrı, bir de kamu işyerlerinde iş sağlığı güvenliğinin bir özel yanı var. Her ne kadar yasal düzenlemelerde sürekli geriye bıraktırılsa da kamu işyerlerinde iş sağlığı güvenliği hizmetlerinin önemli olduğunu düşünüyorum ben kişisel olarak. Ve bir açık net baştan da koymak lazım. Kamu işyerlerinde iş sağlığı güvenliği sekteye uğratıldığı yasal düzenleme ertelemeleri, sekteye uğratan yasal düzenleme ertelemeleri çok ciddi bir stratejik hatadır diye düşünüyorum iş sağlığı güvenliği anlamında. Türkiye'de iş sağlığı güvenliği kültürünün yerleşmesi anlamında. Şimdi doğal olarak biraz Avrupa Birliği'nden alınma düzenlemelerimiz var ve biz bu düzenlemelerin peşinden koşarken aslında kamunun Türkiye'deki önemini bir miktar unuttuk. Bütün yöneticilerimiz açısından söylüyorum ve yasa yapanlar açısından söylüyorum. Türkiye şöyle bir ülke, İzmir İktisat Kongresi'nden bugüne kadar özel sektörü ekonomik anlamda destekleyen politikalar üretiyor. İktisat Kongresi'nin, İzmir İktisat Kongresi'nin temel mantığı bu zaten. Ve bu politikalar sadece ekonomik destek de değil. Örneğin kamu sektöründeki yöneticilerin, geçmişte kamu sektöründe eğitilen yöneticilerin özel sektöre geçtiğini gördü Türkiye çok uzun yıllar boyunca. Şeker fabrikalarında, demir çelik fabrikalarında eğitilen yöneticiler kamu sektöründe başarılı sonuçlar oluşturdular. Yani sadece ekonomik olarak değil, yönetsel olarak da aslında desteklenen bir özel sektör kavramıyla karşı karşıyayız Türkiye'de. Bu kavramı bugün bozmuş olmak hani geçerli midir? 1930'da da böyleydi, 2000'de de böyle midir Türkiye diye bir soru sorulabilir. Ben çok fazla en azından tepkiler anlamında özel sektörün bu rolünün özellikle orta işletmelerin altında, orta boyutlu işletmelerin altında, hatta büyük işletmelerin de birçoğu için geçerli olmak üzere hala geçerli olduğunu düşünüyorum. Kamu sektörü Türkiye'de öncü rolünü her zaman göstermiştir bugüne kadar ve bundan sonra da bence aynı rolü devam ettirmelidir.
Bir diğer konumuzsa aslında yani bunu destekleyen bir diğer nokta da Türkiye'de sürekli gene İzmir İktisat Kongresi'nden bu yana bir özel sektör geliştirmeye çalışıldı. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, sermaye birikimi oluşturulmaya çalışıldı devlet eliyle. Ancak başarılı sonuçlara yol açmadı. Başarı nedir bunda? Aslında bir burjuvazi oluşturmaktır. Yani bir şehirli nüfus oluşturmak ve burjuvazi gibi davranan bir işveren sınıfı oluşturmak. Yazık ki Türkiye'de bu işveren sınıfı oluşmadı. Bizim işverenimizin hala büyük bir kısmı feodal köklere dayalı. Hala toprağa dayalı ya da en azından bir önceki dönem toprağa dayalıydı. İşçi de aynı şekilde yazık ki bir önceki dönem toprağa dayalı üretim yapan insan hala şu şey anlamıyla, yani bilinç anlamıyla bir proletarya oluşmuş değil Türkiye'de. Böyle olunca iş sağlığı güvenliğinde talep eden işçi, talep eden işçi sendikası, talep eden işçi örgütlenmesi kavramımız yok. Ve doğruyu talep eden burjuvazi kavramımız da yok. Yani burjuvazi kendisini korumak için iş sağlığı güvenliğini belirli bir oranda talep eder. Bu yaşadığımız şeydir. Özellikle 1900 sonrasında dünyada bunun talebini işverenler ortaya koyar. İş sağlığı güvenliği uygulamaları hizmetlerinin kalitesi talebini. Ancak Türkiye'de henüz bu tür bir talep oluşmadı diyeceğim. Tabii ki istisnaları var. Yani bir takım işverenler, bir takım işveren grupları bunun talebini oluşturuyorlar mı? Evet, ama bunlar istisna. Genel olarak yazık ki hala işverenin bir talep oluşturduğunu ifade etmek zor. Böyle olunca gene kamunun örnek iş sağlığı güvenliği yapılanmasını kurması açıkçası bence gerekiyor. Bir diğer tabii destekleyici rol de niçin kamuda iş sağlığı güvenliği önemlidir? Tarihe baktığımızda da çok benzer şeylerle karşılaşıyoruz. Yani kıta Avrupa'sında da Amerika Birleşik Devletleri'nde de, yani kısacası iş sağlığı güvenliği anlamında gelişmiş diye nitelendirilebilecek ülkelerde özellikle ordunun, sonra kamu sektörünün, sonra da pardon, özellikle ordunun ardından üniversitelerin iş sağlığı güvenliği anlamında iş sağlığı güvenliği hizmetini üreten mekanlar olarak, talep eden mekanlar olarak öne çıktığını görüyoruz. Bizde bu öne çıkmadı yazık ki, ne orduda ne de Üniversitelerde. Kamuya kaldı bir miktarıyla ama kamuda da yasal düzenlemeler önümüze çıkınca, ertelemelerle önümüze çıkınca ciddi bir eksiklikle karşı karşıya kaldığımıza inanıyorum. Ve bu eksikliği giderebilecek yapılar kamuda içerisinde, bu yapılar içerisinde. Çünkü kamunun hala endüstrinin ihtiyaç duyduğu ya da endüstrinin benzeri üretimlerini yapan hareketli noktaları belediyeler. Üretmediğimiz şey yok, dezenfektandan tutun da işte temizlik hizmetine, atık bertarafına kadar. Bu nedenle iyi bir okul olabileceğini de düşünmek gerekiyor. Belediyeler anlamında, belediyelerin iş sağlığı güvenliği hizmeti üretimi anlamında. Bir diğer noktamızsa şehirde sağlık ve güvenlik. Bizler büyük şehirde yaşıyoruz ve şehirlerde şehremininden bu yana şehirde yaşayanların sağlığı belediyelere emanet. Şehir şantiyeleri belediyelerin değerlendirmesi ya da yönetmesi gereken mekanlar olarak görülüyor. Ve şehir şantiyelerinde sadece işçilerin sağlığının değil, çevrede yaşayanların da sağlığını etkileyebilecek bir takım etkenlerin karşımıza çıktığını görüyoruz. Örneğin kaynak işinin yapıldığını, örneğin taş kesme işlerinin gerçekleştirildiğini, örneğin asbestli mekanların yıkıldığını görüyoruz şehir şantiyelerinde. Ve bunlar sadece işçi sağlığı konuları değiller, çevrede yaşayanların sağlığını da etkileyen konular. Ve kalitesizlik maliyeti de gene şehir vatandaşlarının bütününü etkiliyor. İşte en son artık aslında bu salgın şöyle bir şeye yol açtı. Örneğin insidans kavramını bilen çok az kişiye rastlar. Hekim arkadaşlarımız içinde bile insidans ya da
Dur tamam.
sıklık ifadesi bile bazen sıkıntılı olabilirdi. Şimdi artık herkes oldukça yatkın bu tür laflara. Mesela işte 5 mikronun altındaki partiküller, bir zamanlar çok az kişi tarafından bilinen bu ifade şimdi herkes tarafından oldukça rahat kullanılabiliyor ve biliniyor. Yani bilinçte de biliniyor işin ilginç yanı. 2,5 mikronun altındaki asbest partiküllerinin 5 kilometre civarında biliyoruz. Bu korkunç bir rakam. Yani kalitesizlik maliyeti şehir vatandaşlarının tümünü etkiliyor.
Neresi diyelim, Şile'de bir evi yıktığımızda Eminönü'ndeki insanlar asbest soluma riskiyle karşı karşıyalar. Demek ki şehirde sağlık ve güvenliğin bir takım önsüzlük kavramında olabilecek en aşağı seviyelere kadar çekmek gerekiyor. Sağlık, güvenlik ve çevre sağlığı güvenliği anlamında. Son olarak da iş sağlığı ve güvenliği sağlık gözetimi hizmetinin sağlanmasında belediyeler olabilir mi sorusunu atıyorum. Biraz öncekilerin hemen hepsi biraz teorik, biraz pratikte var olan ve biraz serzenişlerdi aslında. Ama şimdi bu ifadeyle birlikte iş sağlığı güvenliği alanında sağlık gözetimi hizmetinin sağlanmasında belediyeler olabilir mi sorusu asıl sanıyorum sizin katkınızı beklediğim alan. Bir koruyucu sağlık hizmeti alanı mıdır diye önce sormak gerekiyor. Çünkü koruyucu sağlık hizmeti alanında belediyelerin rolü olduğunu hepimiz biliyoruz. Evet, iş sağlığı güvenliği bir koruyucu sağlık hizmet alanı mıdır? Koruyucu hekimlik ifadesini de kullanabilirdim burada. Sık kullanılır ama koruyucu sağlık alanı mıdır diyelim. Ben evet yanıtını veriyorum. Çünkü bizim yani aslında mühendis arkadaşlarımıza biraz ama halk sağlığı, toplum sağlığı